Yükseldi, soğudu. Soğuyunca o yağmur taneciği buz kristaline dönüşüyor.
Yani dolu.
Dolu oluyor. Aşağı doğru indi. Tek şu mesela pozitif olduğunu göstermiştim. Ee, deniz sıcaklıklarında yetmişlerde yirmi nokta dokuz iken şu anda yirmi iki dereceyi bulup geçmiş durumda. Yani, e, bakın şurada sadece yaz döneminde hava sıcaklığı yüksek, deniz sıcaklığı altında. Ama baharda da, sonbaharda da deniz sıcaklığı hava sıcaklığı hep Anadolu kenarına dolaşıyor. Böyle olduğu için Afrika'daki sıcaklıklar bizi buraya taşıyor aslında. Deniz suyundaki akıntılarda. Ee, yani yoğun günü dolular neredeyse oluşmaya başlıyor. Neden? E, yoğuştu. Yağmurdan aşağı doğru düşecek. O anda çıkan, e, yani sanki çöl sıcağı nitelendiriyoruz ya, o sıcaklık buraya doğru taşınmış durumda. Neden? Sahamız yüksek basınç olduğu için şu anda. Eğer alçak basınç şartları olsaydı buraya farklı hava kütleleri sokulabilecekti. Nemi farklı, basıncı, sıcaklığı farklı. Buna göre de cepheler oluşacak belki. Hava serinleyecek, rüzgarlı olacak ya da yağışlı olabilecekti. Şu anda yüksek basınç şartları olduğu için hava son derece sakin, bunaltıcı, yüksek sıcaklıklara yaşıyoruz. Azor Adaları üzerinde merkezde yüksek basınç sahası bütün Akdeniz çanağını kaplamış durumda. Böyle olduğu için hem işte Büyük Sahra'dan gelen hava kütleleri burada etkili olabiliyor. Sağ yüksek basınç olduğu için farklı hava kütleleri burada sokulamıyor. Ve bu şekilde biz daha yüksek bunaltıcı sıcaklıkları yaşıyoruz. Ne zaman ki kuzey salınımı negatife dönecek, Azor yüksek basınç alanı daraltacak, burası alçak basınç haline gelecek, hava sıcaklığı değişmeye başlayacak. Alçak basınç alanı olduğu için buraya farklı hava kütleleri sokulabilecek, sıcaklık değerleri düşecek ve cephesel yağışlar almaya başlayacağız. İşte bunu bekliyoruz ama şu anda hala baktığımız zaman e, Ağustos e, dalgalanmalar var ama genellikle pozitif ve şu anda Eylül'ün ilk yarısı içinde pozitif olduğu için yüksek basınç şartları egemen ve bunaltıcı sıcaklar ve yağışsız dönemi yaşayacağız. Yani dünya ortalama sıcaklığı dört beş derece kadar düşerse soğuk döneme doğru gireceğiz. Şu anda biz interglasyal yani sıcak dönemdeyiz. Yani şunu söylemek istiyorum. Biz sanayi devriminde yaşamıyor olsaydık yine sıcaklığı bu şekilde yaşayacaktık. Ama ikinci bir on üç bin yıllık periyotta sanayi devriminde yaşıyor olsak ya da farklı şeyleri de yapıyor olsak yine bir daha düşük sıcaklığın olduğu buzul dönemini yaşayacağız. Bunu nereden biliyoruz? Biz dünyanın yaşı yaklaşık dört buçuk milyar yıl. Bu süreçe son bu jeolojik dönemi kuaterner diyoruz. Kuaterner biz dört tane buzul dönemi yaşamışız. Günz, Mindel, Ris, Würm'de buzul dönemleri yaşamışız. Sonra buzul arası dönemleri yaşamışız. Şu anda biz buzul arası dönemdeyiz. Ama bir gram su tekrar e, sıvı hale geçmesi için bu kadar enerji ortama vermesi gerekiyor. Enerji verirken havada müthiş bir ısınma meydana geliyor. E, halkla arasında şöyle bir şey var. Sanki havada yağmur sıcağı var deriz. Yani ortam biraz daha normal değerlerin üzerinde bir sıcaklıklar yaşanır, sonra yağmur başlar. İşte bu aslında latent ısının gizli ısının açığa çıkması ile ilgili bir olaydır. Şimdi normalde hava e, soğur, soğuyacak ki yağmur oluşabilsin. O anda işte enerji çok fazlaysa açığa çıkan latent ısı hava bir miktar daha yükseliyor. Kümülonimbüs dediğimiz yağmur bulutu biraz daha büyüyor.
Yukarı çıktı, aşağı doğru tekrar yoğuşuyor, yağmur oluşacak. Aşağı inerken ya da çok gümbür gümbür yağışlar oluyor, çok fazla miktarda olabiliyor. Ya da oluşan şeyler yukarı doğru çıkarken su tanesi yukarı çıktığı için donuyor, buz haline geliyor. Aşağıya yukarı aşağıya bu dönüşler sırasında o küçük yağmur taneci giderek büyüyor, ceviz büyüklüğünde, yumruk büyüklüğünde dolular halde yağabiliyor. Ki son dönemde dolu yağışlarında yüzde beş yüz gibi artış söz konusu. Şimdi bu olayla meydana gelen, yani saha derin bir alçak, yani ısınmaya dayalı olarak saha termik alçak basınca dönüşür. Bu olay neticesinde kurak bölgedeysek, İç Anadolu bölgesi gibi, Karaman gibi, Konya gibi, Ankara gibi kurak bir bölgedeysek, bu oluşan ani alçak basınçlar sonucunda oluşan hava sirkülasyonu ne varsa ortamda partikül madde ortamı alır ve kum fırtınasından söz edersiniz. Böyle bir alçak basınç deniz üzerinde oluşuyor. Çok daha derin bir alçak basınç hortumdan söz edebiliyoruz. Yani bu olayın oluştuğu yere göre ama nihayetinde atmosfer aşırı şekilde ısındığı için, çok fazla miktar üzerine enerji olduğu için bunları e, yoğun bir şekilde yaşıyoruz maalesef. Normal yağışlarda azalma, çok şiddetli sağanaklarda bir artış söz konusu. İşte bu söz ettiğim enerji çok fazla olması nedeniyle, e, yağışlı gün sayısı azalması nedeniyle yağış miktarı azalıyor. E, yağışlı gün miktarı azalıyor ama birim yağışlı gün başına düşen yağış miktarı artıyor. Yani çok şiddetli sağanakları daha fazla miktarda görmeye başladık.